Merhaba arkadaşlar. Bugün de acilin denemelerinden yine yeni nesil sorularla e, birlikteyiz. Aşağıda A B C D karesi ve iç bölgesinde beş nokta verilmiştir. Şeklin yanında verilen tabloya göre E F G H dörtgeninin alanının A B C D karesinin alanına oranı kaçtır demiş. Bakın arkadaşlar, şeklin yanındaki tabloda diyor ki A B C D karesinin ağırlık merkezi K, K D C'nin ağırlık merkezi E, K D A'nın F. Bu şekilde üçgenlerin de ağırlık merkezlerin yerini belirtmiş. Önce K noktası arkadaşlar A B C D'nin yani karenin ağırlık merkezi olduğu için şöyle yapalım. Karenin ağırlık merkezi köşegenlerin kesişim noktası olduğu için bu K noktasından köşegenleri ne yapalım? Geçirelim. Bunları yaptığımızda zaten arkadaşlar K D C üçgeni, K D A üçgeni, K A B ve K B C üçgenleri de oluşmuş oluyor. Bana sorulan soru E F G H dörtgeninin alanının karenin alanına oranı neydi arkadaşlar? Sorulan soru bu. O zaman hemen burada E F G H dörtgenini de oluşturalım. Gençler bunu oluşturduğumuzda, bunu oluşturduğumuzda arkadaşlar, şimdi burada e, içeride de aslında bir kare meydana geldiğini gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bakın burada şu dört parçaya da x deriz. Çünkü burada simetrik bir görüntü var. Biz bu parçalara x dediğimizde arkadaşlar, bu parçalara x dediğimizde şuralarda x olacak. Ve hani buradaki e, ağırlık merkezleri prensibine göre kenardan bir birim, köşeden iki birim, buralara iki x diyeceğiz. Bu durumda karenin köşegen uzunluğu altı x olmuş olacak. Arkadaşlar diğer köşegeni de altı x, şuraları da x yazalım. Evet, karede alan köşegenler dik kesiştiği için köşegenler çarpımının yarısı şeklinde bulunabilir. İçerideki karenin alanı da bir kenarı iki x olduğu için iki x'in karesi şeklinde bulunabilir. O zaman E F G H'ın alanı bir kenarı iki x olan karenin alanından iki x'in karesi olacak. Bölü arkadaşlar e, A B C D karesinde de köşegenler çarpımının yarısı şeklinde yapacağım. altı x çarpı altı x bölü iki. Biz buradan karenin kenarını da bulabiliriz ama böyle yapalım. Şimdi iki x'in karesi dört x kare bölü. Burası da arkadaşlar otuz altı x kare bölü ikiden on sekiz x kare.
Sadeleştirdiğimizde x kareler gidecek. dört bölü on sekizde sadeleştiğinde iki bölü dokuz olacak sevgili gençler. Şimdi karenin kenarını da bulalım. Ee, şöyle arkadaşlar. Bakın burası üç x. Burası da üç x. Burada zaten bir doksan kırk beş kırk beş üçgeni var diyebilirsiniz. O zaman üç x, üç x kök iki katı üç x kök iki şeklinde karenin kenarında bulursunuz. Buradan yine bir kenarın karesini alarak, yani üç x kök ikinin karesini alarak da karenin alanını bulabilirdiniz. Bu tamamen sizin seçeneğiniz arkadaşlar. Evet. Bir diğer soruyla devam edeceğiz. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar. B A C bir ikizkenar üçgen. A B kenarı A C kenarına eşit on üç birim. B C tabanımız on santim. Diyor ki B D eşittir iki D A ve D E B C'ye paralel olmak üzere A D E üçgeni D E boyunca katlanıyor. A noktası katlama sonrasında A üssü noktasıyla çakışıyor. Buna göre A üssü H uzunluğu kaç santimdir diye sormuş arkadaşlar. Öncelikle gelin bu bir ikizkenar üçgen olduğu için hemen tabanımıza dik indirelim. Tabanımız eşit iki parçaya bölünsün beş beş şeklinde. Akabinde beş, on iki, on üç üçgeninden arkadaşlar indirdiğimiz yüksekliğin de on iki birim olduğunu söyleyelim. Hemen bir alta gelelim. Arkadaşlar B D eşittir iki D A demiş. D A'ya biz x dersek B D'nin iki x olması lazım. Ve burada bir katlama var. D E, D E boyunca arkadaşlar bir katlamamız var. A, A noktasının geleceği noktada A üssü noktası ve ben A üssü noktasının B C'ye dik uzaklığını arıyorum. A üssü H'ı arıyorum arkadaşlar. Şimdi takdir edersiniz ki katlama sonucunda bu iki üçgen tıpkısının aynısı üçgenlerdir. Şuradan diki devam ettirdiğinizde yukarı doğru. Bakın buradaki yükseklik H birimse buradaki yükseklik de H birim olur. E sen şimdi burada D E'nin B C'ye paralel olduğunu biliyorsun. Bura X, burası iki X. O zaman burası H ise buranın tamamı iki H olmalı. E o zaman buraya ne kaldı? H kaldı. Ve arkadaşlar az önce bizim on iki diye bulduğumuz yükseklik H. bir H da burada, bir H da burada, üç H'a eşit oldu. üç H on iki ise H eşittir dört olur. E biz arkadaşlar zaten sorulan A üssü, A üssünün B C olan dik uzaklığıydı. Yani H'ı soruyordu bana. Cevabımız dörttür sevgili arkadaşlar. Sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıda verilen şekilde çember içerisine on altı tane birim kare çizilmiştir. Çemberin merkezi C noktası olmak üzere A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir demiş. Önce gelin arkadaşlar çemberin merkezinin yeriyle alakalı bir fikir sahibi olalım.
Bakın şurası arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı birimlik bir kiriş. Hani merkezden kirişe dikilince kiriş tam ortadan ikiye bölünüyor ya. E buranın tam ortası bakın burası. üç birim yukarıda, üç birim aşağıda. Demek ki merkez şu doğrultuda bir yerde olacak. Aşağıya baktığınızda da yine bir, iki, üç, dört, beş, altı birimlik bir kiriş var. Bakın burası da tam ortadan ikiye bölündüğü yer burası. üçe üç diye sola sağa doğru. Bunu da böyle uzatırsanız merkez bu hizada olur. O zaman C noktasının burada bir yerde olması lazım. Evet. O zaman A B C üçgende şöyle bir üçgen olur arkadaşlar. Ve sizden bu üçgenin alanını istiyor. Bakın gelin burada bir dikdörtgen tamamlaması yapalım. Sonra dikdörtgenin alanından şu yanlardaki üçgenlerin alanlarını çıkartırsak geriye A B C üçgenin alanı kalır. Bakın şuralar bir, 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 bir. Şuradaki üçgenin alanı dört çarpı iki bölü ikiden dörttür. Sonra bakın burası bir. Burası arkadaşlar bir, iki, üçe eşit oluyor. üç çarpı bir bölü ikiden üç bölü ikidir. Sonra arkadaşlar şuradan şöyle devam edelim. Burası bir. Burası üç. üç çarpı bir bölü ikiden bu da üç bölü ikidir. Şimdi dıştaki üçgenlerin alanları dört artı üç bölü iki artı üç bölü ikiden arkadaşlar yedi oldu. Peki dikdörtgenimin alanı ne arkadaşlar? Ee, burası dört arkadaşlar. Burası da üç. Dikdörtgenimin alanı dört çarpı üçten on iki. Dikdörtgenimin alanından yanlardaki üçgenlerin alanlarını çıkartırsam geriye A B C'nin alanı kalacağı için on iki eksi yedi cevabımızın beş olması gerekir sevgili arkadaşlar.